Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o yeni çıkan, yani yeni değil de çoktan olan bir oyun oynayacağız. Ben bakın burada bütün hepsini tamamladım. Bir dakika. Sonra ben bu bölümü de tamamlayacağım işte. Bu bölümde sadece şunlar kaldı. Onlar elmaslı olduğu için onları biraz zor alıyorum. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bölüme geçelim. Ay ben ne yaptım ya? Öbür bölüme geçtim. Diyorum size zaten sadece bu bölümüm var diye. Biraz altınları kaçırmış olabilirim. Çok iyi oynamam lazım. Elimden belki göremiyorsunuz. Çok güzel. Biraz zor ama. Ah! Arkadaşlar öldüm. Tamam. Go diyeceğim. Bir daha oynuyorum. Bence bayağı eğlenceli ya. Ben çok seviyorum. Sizin de yüklemenizi tavsiye ediyorum. Ama kamera yüzünden göremedim. Bir kez daha oynuyorum. Çok iyi oynayamıyorum. Neden? Çünkü kamera yüzünden. Dediğim gibi kameranın arkasında oynuyorum şu an. Bakalım. Evet, devam. Du. Siz de bu oyunun ismi neydi onu unuttum. Evet. Biraz fazla para kazanacağız. 200 TL. Çok güzel. Arkadaşlar daha zorlayıcı yerler gelecek şimdi. Ben oralara şey yapacağım. Bu arada bu oyunun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. En uzunu bu oldu bence. Hoppala. Biraz şey ya, bulanık çıkıyor. Bulanık olabilir yani, o yüzden özür dilerim. Arkadaşlar bu videonun sonuna hadi gelmeyelim. Bir kez daha oynayalım. Fazla fazla oynamak istiyorum sizlerle. Bu sefer kameranın arkasında oynayalım. Durun bakalım.